Şenol Bey, e-ticaret geleneksel ticaret gibi yüzyıllarca geçmiş olan bir e, yapı değil. E, bin dokuz yüz doksanlı yılların başlarında e, internetin hayatımıza girmesiyle e, şekillenen bir e, dijital satış platformu olarak görüyoruz. Bunu tabii bin dokuz yüz doksan dört yılında dünyanın en büyük e-satış sitesinin kuruluşu, doksan sekiz yılında dünyanın en büyük arama, ar-, arama motorlarının kuruluşu. Onun akabinde bin dokuz yüz doksan dokuzda Çin'in en büyük şu anki e-satış sitesinin kuruluş aşaması. iki bin ve iki bin dört yılları arasında hayatımızın şu an olmazsa olmazı olan sosyal medya, medya mecralarında kuruluşu bizi ciddi anlamda bir dijitalleşme sürecine götürmüş oldu. iki binli yıllarda çok yaygın bir şekilde kullanılmayan, kullanılmayan e-ticaret iki bin yirmi yılına kadar, iki binden iki bin yirmi yılına kadar ciddi bir e, gelişim süreci göstermiş oldu. iki binli yıllarda bazı e, teknoloji şirketlerinin ya da e, küçük kısmi olarak e, bazı şirketlerin kendi aralarında yapmış olduğu bir elektronik ticaretle e, devam eden bir serüven vardı. Bu tabii e, internetin kullanımının yaygınlaşması ve internet altyapısının e, yaygınlaşmasıyla e, ister istemez e, büyüme gerçekleştirmiş oldu. iki bin yirmiye kadar e, normal bu altyapıya doğru orantılı olarak bir büyüme gerçekleşti ama iki bin yirmide beklenen üstünde bir e, performans sergilemiş oldu. Çünkü iki bin yirmide e, pandeminin hayatımızda çok ciddi değişiklikler sağlaması e, ve insanların geleneksel ticarette neredeyse cirolarını tamamını kaybedecek noktaya gelmesi, insanların tamamen e, sosyal ortamlar üzerinden e, hayatlarına devam edecek bir e, atmosfere gelmesi e-ticarette ciddi bir büyüme gerçekleştirmiş oldu. E, iki bin yirmi bir Ocak ayı raporlarında e, iki bin yirminin e, bir önceki yıla oranla yüzde altmış altı oranında bir büyüme gerçekleştirdiğini görüyoruz. E, burada tabii e, dünya genelinde de e, çok ciddi bir e, büyüme e, olanağı sağlamış oldu. E, bin dokuz yüz doksanlarda ilk girişimcilerin, doksan beş işte iki bin arasındaki ilk girişimcilerin e-ticaret sitelerini kurmasıyla başlayan süreçte e, pazara hakim olma, müşteri memnuniyeti sağlama, e, çeşitliliği artırmayla alakalı yapılan Ar-Ge çalışmalarında e, e-ticaret sektörü kendiliğinden çok ciddi bir gelişme sağlayarak büyüme e, gerçekleştirmiş oldu. E, burada tabii e, dünya ölçeğinde normal perakende sektöründe yirmi altı trilyon dolar civarında bir e, küresel ekonomi var. Bunun sadece yüzde on altılık kısmı şu anlık e, e-ticaret olarak e, pay e, verilmiş oluyor. Bunun tabii Büyük bir kısmını Çin ekonomisi sahiplenmiş oluyor. yüzde ellilik bir kısmı sadece Çin üzerinden devam ediyor. E, bunu takip eden ülkeler Amerika, e, Birleşik Krallık, Japonya e, ve Güney Kore yüzde otuz bir nokta yedilik kısmı da bunlar e, toplamış durumda.
Toplamda.
Yani ilk beş ülke yüzde seksen yedilik kısmı hakim durumda. Yani e, ülkemiz e, bu dünya ekonomisindeki ölçekte çok yüksek bir oranda olmasa bile e, her yıllık e-satıştaki satış oranlarının büyüme oranına baktığımızda Türkiye bu konuda e, ilkleri e, göğüslemiş durumda. İlk sıralarda devam ediyor. Tabii e, bu e, büyümeyle birlikte yani dijital platformlardaki satışlarda e, kendini e, göstermeye başladı. Burada tabii e-ticaret deyince aklımıza sadece e, perakende sektöründeki giyim, ayakkabı tarzı bir algı oluşmaması lazım. E, E-ticarette iki bölüm aslında e, karşımıza çıkıyor. Birinci bölüm e, firmaların kendi e-ticaret siteleri üzerinden yaptığı satışlar. İkinci bölümde e, pazar yerleri üzerinden yapılan satışlar olarak iki bölümde e, sınıflandırılıyor. Pazar yerleri de e, ürün hizmet, yani ürün ve hizmet olarak ikiye ayrılıyor. Ya bu giyimdir, işte gıda, e, ayakkabı tarzı ürünler, e, normal ürün pazar yeri. Bir de bunun hizmet tarafı var. Bu da ciddi bir ekonomi. E, burada ulaştırmasından turizmine, reklamcılığa, eğlence sektörü tamamen e, bu hizmet parakende sektöründe, e, e-ticaret sektöründe bir e, pay oluşturmuş oluyor diyelim.
E, vatandaşımız hayatını kaybetti. Ben e, ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Aynı zamanda ülkemizin son e, günlerde yaşamış olduğu orman yangınları ile ilgili süreçteki zarar gören e, tüm insanlarımıza, tüm canlarımıza e, geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah bu tip facialarla ilgili artık uzakta kalan bir süreci atlatıp e, asıl gündemimiz olan konulara ülke olarak dönmeyi diliyorum. Öncelikle onu ifade etmek isterim.
İnşallah biz de aynı hisleri paylaşıyoruz.
Teşekkür ederim. Şimdi e, aslında geleneksel ticaret ve e-ticaret arasında bir e, fark yapılmak istendiğinde çok yaygın olarak e, e-ticaret konusu gündemimize girdi. Yani hızlı bir şekilde girdi. E, tabii sizin de söylediğiniz gibi pandemi e, süreci bu ciddi anlamda dijital pazarlama ve dijital dünya ile ilgili e-ticaret sektöründeki çabaları ciddi anlamda tetikleyen bir süreç haline dönüştü. E, ve bu büyüme hızlarını da çok ciddi oranda artıran bir noktaya getirdi. E, ama baktığınızda insanoğlunun yaratıldığı günden bu yana e, yani ihtiyaçları hiç değişmedi. Yani işte biri, hepiniz bilirsiniz, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisine baktığınızda genel olarak işte e, fiziksel ihtiyaçları söz konusu, güvenlik ihtiyacı söz konusu, sevgi ve aidiyet olma ile ilgili ihtiyaçları söz konusu, saygınlıkla ilgili ihtiyaçları söz konusu ve en sonunda da kendini gerçekleştirmeye ait e, nihai bir e, şey var. Ulaşmak istediği bir nokta var insan ihtiyaçlarının. E, baktığınız zaman e, insanın ilk insandan bugüne kadar gelen süre içerisinde bu ihtiyaçlarda hiçbir değişiklik yok.
Sadece bu ihtiyaçları giderme konusundaki e, aradaki araçlar, aparatlar, ürünler biraz değişmeye başladı. Bu açıdan ben geleneksel ticaretle e-ticaret arasında bir ayrım yapma taraftarı olan birisi değilim açıkçası. Bunun bir ticaret olduğunu düşünüyorum. Bu ticaret yüzyıllarca yıldır, belki binlerce yıldır hiç değişmeden aynı şekilde devam ediyor. Ee, insanların e, duyduğu, ihtiyacı olan ürün ya da hizmetleri bir şekilde uygun araçlarla kendisine iletmek ve e, buradan bir ticari gelir etmek, e, elde etmek. E, dolayısıyla burada paranın icat edilmesi, işte teknolojinin gelişmesi, tekerleğin bulunması, makine alanındaki, elektrik ve elektronik alanındaki gelişmeler ve özellikle az önce de Samet Bey'in ifade ettiği gibi internetin bulunması aslında ticaretin yönünü, şeklini ve hacmini çok ciddi oranda değiştirmeye başladı. Bu rekabeti de değiştirmeye başladı. Ee, ve az önce sohbetimizde de olduğu gibi yani şu anda bu rekabet aslında ekonomik olarak gördüğümüz rekabet şu anda tamamen teknolojik altyapı üzerinde gerçekleşmeye devam ediyor. Bu teknolojiye sahip olan, bu teknolojiyi elde eden, bu teknolojiye hakim olan, yöneten e, ülkeler, şirketler, firmalar e, kesinlikle ekonomik anlamda bir üstünlük elde etmiş durumda. Ve bu üstünlük özellikle bu son iki yıldır pandemiyle birlikte bu kapanma dediğimiz ortamda çok ezici ve acımasız bir şekilde e, karşı tarafa geçmiş vaziyette. Yani bu elinde tutan kimse bu güce ulaşmış vaziyette. İşte bu süreçte bizim ülkemizde de dünyada da bu altyapıyı elinde tutan, bu bilgiye sahip olan, bu teknolojiyi elinde bulunduran firmalar, yapılar, kurumlar, ülkeler e, bu süreci biraz daha az hasarla atlattı. Ama buna hazırlıklı olmayan ülkeler, kurumlar bu süreçten çok ciddi anlamda olumsuz etkilenmeye başladı. E, o açıdan da baktığımızda e-ticaret aslında sıfır bir mantığı içerisinde bir takım içeriklerin, görüntü, ses, işte ürünlerin, hizmetlerin e, sayısallaştırılarak e, bir şekilde etkileşim sağlanarak müşteriye aktarılma süreci. Sonunda yine bir e, az önce İbrahim Bey de söylediği gibi bir tekstil ürünü alacaksınız ya da gıda ile ilgili bir ürün alacaksınız ya da bir işte kozmetikle ilgili bir ürün alacaksınız. Fark etmiyor. Bunu sadece dijital olarak bir telekomünikasyon altyapısını kullanarak internet üzerinden e, yapmaya başlıyorsunuz. E, şimdi bu açıdan da sadece işte ödeme sistemlerinde kullandığımız araçlar içerisinde bir değişiklik söz konusu oldu. E, bu ayrımı yaptığınızda bir defansif bir e, geri çekilme durumu da söz konusu olabiliyor. Çünkü aynı oranda herkes teknoloji okuryazarı değil ülkemizde. Dünyada da böyle aynı şekilde. E, teknoloji çok hızlı bir şekilde gündemimize girdi. Dijital dünya çok hızlı bir şekilde gündemimize girdi. E-ticaret dediğimiz kavramlar içerisinde baktığınız zaman bugün işte e, dostlarımız anlatacaktır, e, söyleyeceklerdir. Mehmet Bey de bu işin Türkiye'deki en e, önemli isimlerinden bir tanesi. Yani bir üç ay belli bir konuda uzakta kaldığınızda üç ay sonra e, kendinizi o konuda geri kalmış hissediyorsunuz. Yani güncellemeniz gerekiyor.
Çok hızlı.
Hani moda tabirle update etmeniz gerekiyor. O yüzden bu herkesin e, akademik olarak ya da literatür anlamında teorik olarak her şeyi bilebileceği bir alan değil. Bu bir süreç.
Bu sürekli olarak içinde bulunmanız gereken, bulunmanız gereken, yaşamanız gereken, kendinizi geliştirmeniz gereken, güncellemeniz gereken, gelişmelerle ilgili takip etmeniz gereken bir olgu aslında. Bu farkındalığı oluşturmamız gerekiyor. Yani bu farkındalığı oluşturduğumuzda aslında eğitim sistemimizle ilgili süreçlerimiz, üniversitelerimiz, okullarımız, liselerimiz, müfredatlarımız, çalışanlarımız, firma sahiplerimiz, profesyonel yöneticilerimizin farkındalığı ve buradaki algı pozitif yönde değişirse eğer ondan sonra diğer ihtiyaçları karşılamak biraz daha kolay. E, bu bakımdan hani e, ben yine bir cümleyle sorduğunuz soruya bir cevap vermek anlamında bana göre e-ticaretle geleneksel ticaret arasında e, sadece kullanılan araçlar açısından bir farklılık söz konusu. Ama geleneksel ticaretten çok farklı bir şey yok. Bu anlamda bu yeni araçlara, bu yeni teknolojiye sahip olmak, elde etmek, bunları uygulayabilmek bizim gibi az gelişmiş ya da gelişmekte olan ülkeler kısmı için söylüyorum. Biraz daha dikkatli olmamız gereken bir taraf. Çünkü e, baktığınız zaman Türkiye'nin e, Çin'deki kapanmadan sonra özellikle Avrupa ve Amerika'daki ürünlerin işte lojistik e, süreçlerinin e, Çin'in kapanmasıyla birlikte ekonomileri nasıl felç etme yolunda ilerlediğini bugün Avrupa'da gördü, Amerika Birleşik Devletleri de gördü. Gelişmiş ülkeler bunu çok iyi fark etti. Ülkemiz bu açıdan çok şanslı. Ülkemizin bu açıdan çok büyük potansiyelleri var. Bizim bu potansiyelleri değerlendirebilmek için de aslında e, genel olarak belirli konularda, ticari ve ekonomik konularda hep beraber bir araya gelip ortak akıllı ve ortak aklın gerektirdiği uygulamaları hem e, kamu nezdinde e, hem de özel sektör nezdinde hem de vatandaşlarımız ya da müşterilerimiz nezdinde bir e, konsensüs olarak, bir fikir birliği anlamında hep birlikte bu kalkınma sürecine adım atmak ve yol almak gerekiyor. E, Türkiye'deki büyüme hızlarına gelince, yani kısaca toparlayayım ben. E, özellikle iki bin on dokuz yılı içerisindeki şeye baktığınız zaman iki bin yirmi yılı içerisinde geleneksel perakende dediğimiz, daha doğrusu modern perakende diye de adlandırabileceğimiz normal kanallarla e, satış yapılan perakendeye oranı yüzde on beşlere kadar çıktı aradaki e, parite oran. Ve bu e, oran içerisinde Kasım ve Mayıs ayları gibi özellikle kampanya dönemleri ya da belli işte dönemsel e, zamanlarda e, ciddi olarak bu açık biraz daha kapandı. Ben bunu şeye benzetiyorum. Yani bir zamanlar Türkiye'de perakende sektöründe modern ve geleneksel kanal arasında bir oran vardı. Ve denirdi ki modern organize perakende geleneksel kanadı bir süre sonra gelecek ve geçecek. Aynı şey şu anda e-ticaret kanalı için geçerli. E-ticaret alanı şu anda her ne kadar hani rakamlar güncel olmasa da iki bin yirmi bir sonuçlarını şu anda elimizde olmadığı için söyleyemiyoruz, zikretemiyoruz. Ee, e, baktığımızda E-ticaretle ilgili yapılabilecek ticaret kalanı, alanı, organize perakende dediğimiz perakendeyi gün gelecek geçecek ve bu günde çok uzak bir gün değil, yakın bir gelecekte bu tamamen tersine dönebilecek bir noktaya doğru ilerliyor. O yüzden işte ödeme altyapı sistemlerimizi, lojistik altyapı sistemlerimizi, bunlarla ilgili yasal düzenlemelerimizi özellikle rekabete dönük olarak Avrupa Birliği ile ilgili, diğer dünyayla ilgili yapacağımız çalışmalarda e, gerçekten e, bir an önce gerekli adımları atmak ve bu konuda e, yeterli çabayı sarf etmek gerekiyor. O yüzden ülkemizin bir özelliği, yani Türk halkı ciddi anlamda teknolojiye çok kolay adapte olabilen bir halk. Dönüşümü çok hızlı sağlayabilen bir halk. İnternet kullanım oranları ve cep telefonu, akıllı telefon kullanım oranları, özellikle kredi kartı kullanım oranları dünya ortalamasına baktığınız zaman ilk büyük on ekonomi içerisinde biz neredeyse ilk üç ve ilk beş arasında gidip geliyoruz. Bu e-ticaret kanalının büyümesi için, lojistik tarafının ve tedarik zinciri yönetimi tarafında gelişmesi için çok büyük bir potansiyel olarak önümüzde duruyor. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar.